Evet. Ford Focus aracımız da bitti. Saat gibi çalışıyor. 10 numara bir şekilde. Herhangi bir yağ kaçağı da yok. Harareti de normal. Borularında şişirme yok. Gayet yumuşak. Suyumuz tamam. Direksiyonlarımız tamam. Motor yağımız tamam. Herhangi bir altında üstünde Allah'a şükür yağ kaçağı da yok. Şöyle gösterelim. Yaklaşık bir 10-15 kilometre yol yaptık zaten araçla. Herhangi bir problem de yok. Tertemiz 10 numara saat gibi, şiir gibi çalışıyor araba. Fanımız da devreye giriyor maşallah. Herhangi bir arıza var mı bakalım. Aracımızda herhangi bir arıza da yok. Bütün kalibrasyon ayarlarını da yaptık. 10 numarada gaz yiyor. Vites geçişlerimiz, şanzıman vites geçişleri, yağlarını değişti. Yeni yağ kattık. Dört dörtlük oldu. Aracımız benzinde, gazda sorunsuz çalışıyor. Herhangi bir noksanı yok. Yağ su kaçağı da yok. Canavar gibi. Evet, birazdan iç dış yıkattırıp sahibine teslim edeceğiz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun.